Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Gold Radiant Elo'da nasıl oynar adlı videoyla hoş geldiniz. Gold burada. Ve Radiant burada. Karışmasın yani. <laughs> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çok bomba gibi videoyla karşınızdayım. Emir'cim Radiant Elo'ya hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Let's go.
Hoş bulduk kardeşim.
Aga selamünaleyküm.
Aga selam, aleykümselam.
Aleyküm.
<laughs> Biraz radyant taşıyayım ya. Hemen.
Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Vurduğun A S'e gitsin.
<laughs> Kanka sen rahat ki benim.
Oynayamadan elinden alıyorum mouse'u.
<laughs> Kanka ben, ben zaten şeyim, ben radyant olmam lazım da biliyorsun takım hep troll geliyor, gold'um kanka ben.
Haberiniz olsun. Oğlum adam solunda lan. Vur lan. Emir git sağ tık at kafasına Emir.
Kanka bir yerde adam var, bir yerde adam var.
Tamam yaşıyorsun sonra ya. Var kanka.
O, oğlum.
Allah aşkına vur onu.
Kanka
Emir duvarda gap var.
Ya.
nerede gap var?
Sağ üstte. Orada orada adam çıkar.
Ha o.
Vur!
Oo vurdum, radyant vurdum.
Vuramadım.
Nasıl vuramadım? Ha ben vuramamışım. <laughs> Kanka bunu alayım.
Ya geç şuradan ya.
E, Oo turu kazandık kanka. Radyant vurdum kanka.
Alo.
Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bak ben gold'um.
Kanka karşıda Radiant var bu arada şey. Raze e-spor oyuncusu.
Tabii efendim.
Oğlum çapraz oynamak çok zor arkadaşlar.
Bizim Radiant'ta yüz kere peeklemişti şu anda.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal be. Helal be kardeşim.
Kardeşim çok iyi oynadı, bir kill aldım gördün mü?
Evet gördüm gördüm kardeşim.
Aga selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Niye bir daha konuş dedin kanka?
Ne bileyim ya. Tanıdık ya.
Sürekli senin sesin değişiyor lan.
Benim sesim mi değişiyor?
Ha.
Hı hı.
Aga selamun aleyküm. O matının ses kaydını oynatıyorum desene.
Bak araya bak amına koyayım.
Kanka Combatry'nin ses kaydını oynatıyorum.
Aga selamun aleyküm.
Fark ettik diye.
Jet, jet backside, jet backside, backside.
yüz yirmi sekiz.
Emir flash'ın var. Yok.
Yok.
Bir şey bak ne güzel.
Nasıl yapıyor oğlum onu?
Q atıyor.
Oğlum ömrümde görmediğim şeyler.
<laughs>
Aa kanka seksen vurdum. Bence çok iyi. Helal.
Helal lan helal. Helal lan helal. Ne diyor?
<laughs> Gülüyor, bir şey demiyor.
Komik mi Sova?
Oğlum şu an bir saniye.
Şu an bir saniye.
<laughs> Harbi lan.
Ne, ne oldu ya, ne bir saniye? Sova.
Oğlum bir rahat bırakın be.
Her şeyi.
Mermi change önemli kanka. Ben çok fazla mermi.
Yani oraya gitme ama.
Orayı ne, nerede böyle?
Bence. Jeneratöre geç, jeneratöre geç, jeneratöre geç. Geç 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 geç. Heh, tamam orada atlayanlara bak. Ya da cross koy üstüne. İstediğin gibi oyna burada. Sır mı vuracaksın Emir? Ha.
Kanka adam bekliyorum işte.
<laughs> Slow var, geçemez. Orada da duvar var. Şimdi geçer. Aha üçü de orada. Dördüncü belirsiz.
Kanka vallahi gelecek bak, vuracağım. Hadi. Çık oğlum. Korkmayın, bomba patlıyor.
Aga sen de alsana. Emir koş lan, bomba patlayacak.
Bir düşman kaldı.
Radyant Aga selamünaleyküm.
Ve onun için
Aga tamam, aleykümselam yeter.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam.
Oğlum ne kızıyorsunuz?
Başka ne var?
Başka ne var diyor.
Başka ne yok? <laughs> Bak bak.
Sen combatlisin.
Değilim kanka, ne kombatçısı?
Aga selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aga selamünaleyküm. Manyağa bak lan, kovalayacak ha beni. Aga selamünaleyküm.
böcek.
C T iki. seksen yedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka kombatın sesini taklit edebiliyorum. Yakında e, başvuracağım şey olarak, seslendirmeni olarak. Nasıl?
Kanka söyle de Wolf Team videosu atsın
Sen
Sage drop atsana.
ya.
Söyle de Wolf Team videosu atsın diyor.
Teçhizat lazım.
sen combatlisin bu arada net.
Oğlum ne Wolf Team lan?
Dolduruyorum.
Wolf Team mi kaldı?
Teşekkür ederim.
Emir koş ve korkmadan şu adamları vur kardeşim.
Oğlum ne oluyor? Millet ölüyor. Tamam
Kızdım ama.
At.
tamam vuruyorum.
Solundalar.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Oo, birini vurdum kanka.
Koş koş git tepeden kovala şunu.
Arkadan arkadan vuracağım onu.
Lan adam çaldı onu, onu da vuramadın. Git shift'le arkasına. Git koş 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 koş. Vurdun onu. Sağında. Sağ. Aynen orada. Oh be.
Kanka! Oğlum ben radyant vuruyorum.
Oğlum sen bir radyant.
Ben radyantım.
Arkadaşlar radyant olmalı.
Ben radyantım kardeşim.
Arkanızdayım.
Gördüğünüz gibi yani radyant olmak sorun ama radyant elde oynamak hiç sorun değil.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
<laughs> Kesinlikle öyle. Doğru lan, harbiden öyle.
Öyle mi?
Şimdi var ya, ben iki el daha sonra kanka sıçtım. Ben kendimi radyant zannedeceğim.
Ulti!
Hayır.
Oyna ulti bastı.
Ödüm koptu.
Stairs.
Kapıyı kırmıyor. Kapıya bakma kanka. Ha, kırdı. Hep City kanka. Hep solunda.
E kardeşim sohbetinize de doyum olmuyor ya.
Aga selamünaleyküm.
Veya yüz piksel bu arada.
Aleykümselam.
Gözlerini kapat.
Aga sola git. Şorta git. Şorta git şuradan ya. Adam buraya artık.
Bombayı çekti.
Yeter be.
Kanka adam yok.
Koş oğlum. Üstlerine koş ya.
Koşuyorum bekle.
Ölümsüz gibi koş. Ha?
Kanka al <laughs> koştum.
Alo.
Aleykümselam.
Kanka çocuğun selamı alma hastalığı var.
Ben kökem çıktı.
Emir Allah aşkına koş da adam vur artık ya. Koş da adam vur artık ya.
E o oradan öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beyler selamünaleyküm. Bu sefer harbiden ben geldim. Bir drop alabilir miyim?
Daha
Aleykümselam.
Arkadaşımdan aldım gerçekten. Bir drop alabilir miyim? Allah rızası için bir drop.
İşte.
Teşekkür ederim.
Abi dilenci değilim.
Wolf Team at.
Elektrikte elektrikte. Bir var.
Bu arada arkadaşlar yani ben her gün Valorant oynayan bir insanım ama bu elo başka. Vallahi bu elo başka.
Ben de.
Kanka bir dur, bir ben seni bir göreyim ya. Beyler tamam, tryhard oynuyorum. Gold olmam bir şey değiştirmez.
Altında biri.
Selamdır.
Bir düşman kaldı.
Helal lan. Q, Q bas, Q bas.
Andre
Git can
Andre bunu.
Spike A'da düştü.
çek, Q bas. Altında adam. Nice.
Evet.
Oğlum Q lan. Helal lan.
Kanka helal. Bu adam vurdum kanka.
Nasıl odaklandıysa Q'ya bastım ben.
Evet. Rush'layayım buradan.
Dene.
Zaten Spectre var.
Gözlerini kapatalım.
Koş lan koş. Vur onu vur. Vurursun. Korkma kanka.
Kanka ama koşamıyorum ki.
Bak.
Böyle korkma. Dene şunu. Yakala çıkar buradan. Nice.
Sakin iki iki iki.
Şimdi
Q bas. E bas. Geri çık.
Adios.
Adamın önüne değil. Heh. Şarjör reis koş şimdi biraz. on beş
Bir düşman kaldı.
Koştum kanka.
vurdu bak. Bak gördün onu.
Tertemiz.
Nice. Helal lan Emir. Bravo lan Emir.
Helal. Radyant vuruyorum. Her şey verdim.
Bak versene bana be. Bu el şöyle yapalım.
Ha.
Bence bu el A'ya gelecekler. Direkt şuraya sızıyorum.
Nereye kanka?
Aga selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ah.
Sova yoruldu kanka.
Bir tane top mid var bak.
Bailing.
Radara bak. Sürekli gözün radarda olacak. Anladın mı? Gözün hep radarda olacak ki karşına adam çıktığında vurama.
Kanka zaten ben hep öyle oluyor. Ben LoL'den geldim ya. Sürekli radara bakıyorum. Adam çıkmış beni vurmuş. Ölünce haberim oluyor kanka.
Ayakta kalan son oyuncu. Ne görecekler ki?
Helal lan.
Oy kanka bir de birincilerine.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Çıkıyorum kanka.
Teyze.
Ah lan N T.
Aa, neyse vurdu. Bizim takım vurdu.
Spike.
Oradan açılma, Chamber operatörü aldı.
Heh.
Git başka yerden açıl.
Nereden biliyorsun Chamber'ın operatör aldığını?
Bak ultisi yanıyor yeşil.
Oo kanka ben şu an bak ne öğrendim. Bak şu an senden öğrendim.
Ben sana bunu aylar önce bir daha öğretmişim, sen unutmuşsun.
<laughs> Kanka.
Bak Chamber şimdi...
Oo.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Duydun mu? Chamber ötüyor.
Duydum. Kanka ben hani ulti sesini duyuyorum ya. Ben sadece sesi duyduğumda şey zannediyordum. O zaman Chamber ultisini round'dan önce açarsa, kimse sesini duymazsa Chamber'ın ultisi yaptığını anlamazlar diye düşünüyordum.
Yeşil oluyor ulti basan diyor.
Beklesene biraz.
Dene ya, çekinme. Emir'cim görüşürüz, kendine iyi bak.
Öldü.
Kanka ben gider ben gider ben gider.
Ulti bas, Sky'ı vur. Trust me bak, bas ultiyi git Sky'ı vur orada.
Bayağı lan. Üç, üç tane Bailing.
Arkadaşlar biriniz bana vandal atabilir mi?
Bari bana
bir ellilik.
Hayır.
versinler.
bir ellilik. Jet senin ultin var.
Teçhizat lazım.
Sen atarsın belki.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Zavallı. Gözlerini kapatalım. Görüş kısıtlanıyor. Ne görecekler ki?
Ortada düşman var.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü. Hızlı bittiği için şu.
Aga selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dolduruyor.
<laughs> Aleykümselam demek artık.
Burası iyi güzel de
Oynayacağım mı, oynayayım mı?
Oyna oyna.
bitecek kadar da değil.
Ama senin tikin var oğlum.
Neye kanka?
Aga selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya. Bak gel de buna sövme işte. Al ya sen bitir kardeşim.
Elinize sağlık kanka.
Hello.
Bir round daha mı oynasak? Bir round daha mı oynasak?
Aga selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Çözeyim mi?
Çöz çöz.
Çözeyim çözeyim.
Wo ich mal drauf.
<laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hadi elinize sağlık.
Ya umarım güzel video olmuştur. Emir'cim gerçekten radyant hak ediyorsun kardeşim.
Kanka Kanka Radiant Pilot'unu kesinlikle bir daha böyle korkunç bir yere gelmek istemiyorum. Kafamı çıkaramadım. Ben oyundan keyif almak istiyorum.
Oğlum daha beter maçlar dönüyor.
<laughs> Evet evet, bu maç yine ben fark ettim onu.
Bu maç yine norm normal değil ha. Kendinize iyi bakın. Bu tarz içerikler varsa aklınıza böyle yorumlara yazabilirsiniz. Yaparız yani Emir'le birlikte. Ee, Emir'le çektiğim videoyu da açıklama kısmından bulabilirsiniz. Görüşürüz.